Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sessizce bir aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan için hemen ardından güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosunu sizlerle görüşmeye devam ediyor. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığımız en güzel videolarını sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın arkadaşlar.